Hemen abi hemen kırıyor bak kırıyor.
Oğlum tam giriyordum, kapı kapandı ya.
Bak bulduğunuz zaman söyleyin. Abi kırdı kıracak. Kırdı kıracak.
Baktım buraya.
Baktım yok burada.
Bulmadınız mı?
Kırdı.
Kırdı abi kapıyı.
Ananı sikeyim.
Buldunuz mu?
Yok.
Ben de geliyor.
<laughs>
Kartı arayın kartı.
Ha, geldi aldı birini orada.
Kımıldama, koşma. Kör bu, kör oğlum, bu kör olan. Kör olan lan.
Yok abi yok, bu sikiyor, her türlü sikiyor. Abi tamam.
<laughs>
Tamam herkes şimdi. Koş koş.
Bir dakika abi, bir dakika, bir dakika.
Koşsana. Ya koşsana.
Yemek yiyordum aman abi.
Santra'ya bas abi. Santra'da o şeyde mecbur bir daha ayarlamam lazım.
Lan!
Koş amına koyayım.
En arkada kim var lan?
Ben varım.
Ananı sikeyim. Ömer Çetin Ömer. Lan! Lan amına koyayım.
Takılma oğlum, takılma.
Oğlum takılmayın lan.
Ya Ümit abi de kapıyı kapatırım. Kapattım. Kapattım.
Hayır lan salak
Berkay, Berkay. Kapat.
Geldi.
Hemen yeni kartı ara.
Dağılın dağılın.
Ahmet abi o.
Yok yok. Oğlum ne yapıyoruz?
Oğlum geliyor geliyor, kırıyor valla.
Tamam hemen kıramaz şimdi.
Buldum buldum buldum. Buldum, kapı nerede?
Aç hemen, Bekle, Bekle bak şurada bak.
Kapı nerede? Buldum.
Gel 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 buraya gel buraya buraya. Gel gel gel.
Abi Santra'da bir daha ayarlaman lazım.
Aç.
Oh, koş koş koş. Koş. Takılma.
<laughs> Ben birini geçtim.
Sağ sağ sağ. Sol sol sol.
Doğu nereye?
Düz düz abi düz. Sol.
Oğlum biri sol dedi, düz gitti. <laughs>
Ananı sikeyim. Senin amına koyayım Doğu.
Abi sol dedim.
Hızını alamadım Volkan amına koyayım.
Öldün mü Volkan abi?
Sikti.
Kapıyı kapatacağım.
Öldün mü Ömer?
Volkan'a bak şimdi.
Yapma Doğukan ya. Ya salak mısın oğlum ya?
Aa, amına. Aa.
Ya Doğukan ya o bokunu çıkardın ha.
Amına. <laughs> Beni kaldırdı yere vurdu amına koyayım.
Aha vallahi buldum.
Oğlum git öl git öl.
Dur geçer ya be. İyi bari yorulmuyor amına koyayım. Yolu nereden bildin Doğu?
Abi exit'ların yazdığı yere gideceğim. Amına koydum. Yo ben bir şey yapmadım sana. Ben sana hiçbir şey yapmadım. Amına koydum oğlum. Siktir git. Götüm de, götüm de. Ya ben nasıl kapat... Ananı sikerim.
Ananı sikeyim.
Ananı sikeyim. Siktir git orospu çocuğu, ne yaptım ben sana?